on altı yaşındaki Radiant oyuncu Frog başarılması zor bir durumu gerçekleştirdi. Kendisi biraz uğraşın sonucunda bir takımla ölüm kalım savaşı maçını tabiri yerindeyse tek başına kazanmayı başardı. dört diğer arkadaşı kendisine destek olmak için Sage, Skye, Omen ve Harbor aldı. Frog arkadaşlarının da desteğiyle takımının bütün killlerini kendisi aldı, yani maçı yüz kill ile tamamladı. Alınabilecek zaten maksimum kill de bu. Geliştirilmesi gerçekten zor bir rekor, belki maçın tamamlanma süresi zorlanabilir. Siz T D M'de en fazla kaç kill aldınız? Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Yuko böyle bir tane video çekmiş. Böyle bir tane video ayarlamış. Frog da bunu bir denemiş. Ya neden aynısını bir de biz denemiyoruz ve videoyu çekmiyoruz?
Kör. Nice.
Aa!
Burada
Hepinize selam arkadaşlar. Ben Burak. Bugün yine sizlerle beraber mükemmel tatlı çıtırından bir video ile karşınızdayım. Team Deathmatch'e gireceğiz. Benim takımımda beş kişi olacak ben dahil ama dört arkadaşım oyuna hiç katkı sağlamayacak. Ben tek başıma karşıdaki beş kişiyle savaşacağım. Bakalım Frog'un yaptığı olay ne kadar gerçek, imkansız mı, zor mu yoksa birkaç denemede başarabileceğimiz bir olay mı? Öncelikle onu test edeceğiz. Ama hemen ondan önce bu haftanın tahtaya yazdığım ismi konuşanlarından bir tanesi Zaypek. Faruk kardeşimize buradan selam olsun Ankara'da. Fikrin kemik halini kendisi iletmişti bana. Bakalım fikir ne kadar güzel, ne kadar sıcak bilmiyoruz ama kendisine buradan sevgiler saygılar. Aynı zamanda alt tarafta görmüş olduğunuz gibi bynogame nokta com üzerinden güvenilir, hızlı, ucuz Valorant pointlerinizi satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yeni setler de geldi. Champions'ımız da var zaten hali hazırda. O bynogame nokta com üzerinden satın alabilirsiniz. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı unutmazsanız ben de sevinirim, siz de sevinirsiniz. Yine aynı şekilde bir kişiye dokuz yüz yirmi beş V P veriyorum cebimden. O zaman çok hızlı bir şekilde, çok tatlı bir şekilde videoya geçelim.
biz base'den çıkıp böyle saklansak aslında daha iyi olur senin adına.
Niye?
E, çünkü base'de ölünce de rakibe kill yazıyor ya.
Ölmeyiz çabuk.
Hani böyle canımız gitmeye başladı base'den çıkıp sağa sola bir saklanın.
Benim on can kala falan.
Öldüğün, öldüğünüzde adamlara mı yazıyor?
Evet.
Ee,
Base'de öldüğümüzde adamlara yazıyor, evet.
O yüzden çıkıyordum ben.
Ama o adamları izlediğimde on üç kere falan ölmüşlerdi maksimum.
Onlar da çıkıyordur.
Tamam, bir kişi on üç kere ölse
Onlar da çıkıyordur. Hani şey dedin ya zaten onlara skill'lerle yardım ediyor diye.
kill'i base'den atamıyorsun.
Evet.
Skill base'i atamıyorsunuz. Hmm.
Ya çıkalım, e, senin mesela peşinden oynayalım.
Peşimden değil de yani şey gibi.
Peşinde değil de biraz yakın. Yani aynen kaçabileceğiniz bir noktada oynayın da kaçın sonra.
Yakın yakın civarda.
Okey.
Hadi bakalım. Başlıyoruz. Let's go o zaman.
e, olur hadi.
Yok bakayım. Çok açılmayın. Tamam, bu saatten sonra açılmayın ki adamlara göstermeyin. Allah zordu. Çok kötü oynadım ilk round'da.
Var sol var.
Burası.
Allah.
Evet.
Istırdım ıstırdım.
Solunda.
Yiğit'le bizim üstümüz var hala.
İyiyiz iyiyiz. Burak abi gel gel.
Buradan geldi.
Gelsin vurayım.
Smoke yedi.
Oğlum ne oluyor?
Nerede? Şurada mı?
Ha,
İkisi de smoke içi, ikisi de.
Ay öldüm Allah.
Burası geldi.
Var bir tane daha. Arkan iki.
Allah.
base'den çıkmasak mı? Çok şeyler.
Geldi geldi base base önü arkan var.
Solda burada.
Şu an burada bekliyor hepsi.
Daha
Nice. Aynen şu duvar arkasına. Sage duvar atsın, biz pusalım şu duvara.
Can var mı? Bana can basabiliyor musunuz mu?
Ay
Can yok.
var.
Alperen'e gitti ya. Önüne geçti bir an.
Yok benim yok.
Ah. Sen bize bir sıkma kardeş.
Ver orada.
Arkamız direkt şey, wall'un arkası bak,
Geliyor burası.
Geliyorum, geliyorum.
wall'un arkası.
Yok ki oğlum.
Nice.
Can var mı?
Ee, yok.
Benim var.
Güzel.
Nice. Smoke içi durun aynen.
Bekle, bekle, bekle.
Ha burası geldi, burası geldi, burası geldi.
Sage wall'u var mı?
Arkamız var.
Burak abi ben gittim.
Allah. Git.
Arka. Tam base önü.
Eleman o. Burada burada burada. Abi yardım. Geldim, heal'ım var.
Ah, yetmedi.
Arkan da var.
Tut sen bunları.
Bir sol.
Nice Burak.
Lan Allah, şunu atmasaydın keşke.
Bir tane daha.
Burada var, burada var.
Arkan.
Kör. Nice.
Aa!
Burada, burada, burada.
Can can.
Geldim. <laughs> Körüm, bu ne oğlum, bu nasıl kör? İlk sol.
Aha. Şurada. Aa yakın yakın yakın. Helal.
Nice.
Şurada var bak.
Şuraya.
Yanlışlıkla attım. Dur.
Arka. Bak bura geldi.
Kaç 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 topuk. Allah.
Allah çık. Allah.
Burada var galiba.
<laughs>
Biz öndeyiz, öndeyiz, öndeyiz.
Geldi. Base var yine.
Burası.
Bak bu, burada var.
Kör attı ona.
Bekle Allah, çok kötü kör oldum.
Vallahi.
Kimse yok, kimse yok, gelmiyor.
Phoenix burada.
Za.
Yakın, yakın.
Okey.
Nice. Burada vardı. Burada var, burada var.
Yetmedi, yetmedi, yetmedi.
İyisin ama iyisin.
Allah!
Sıkıntı yok.
Nice. Yürü yürü. <laughs> Ben arkandayım. Eğim bozuyorum, eğim bozuyorum.
<laughs> Dur bekle.
<laughs>
<laughs> Operatör almış birisi,
Kör çok iyi,
Güzel.
bak dikkat et.
Oğlum bu ne
kör çok iyi.
Güzel, güzel.
oğlum? Kaçın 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 topuk.
Bir ses sessiz olsanız da bir sessiz, bir küçük sessiz.
Güzel.
Helal.
<laughs> Adam bir revive'lamaya çalışıyor arkada.
Var. Burada var.
Sol var. Tam işareti helal.
Nice.
Ne oldu?
Askerim gidiyor. Bekle. Isırdım. Nice.
Burası geldi.
Allah ben.
Bu ne?
Aha burada.
Sol, sol geldi.
Var var evet, Reyna var. Geldi geldi, sol geldi. Yardım edin.
Burak burası var.
Burak abi sol.
Dur geliyorum oraya.
<laughs> İçeri de giremiyorum bak burada.
Burası da geldi.
Mermi bitti.
Eyvah bu çok kötü oldu.
Dur yeniyoruz, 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 yeniyoruz.
Allah. Öndeyiz. <laughs> Var var iki iki bir tane daha var.
Helal.
Güzel. Vur.
Nerede?
Arka arka.
Kör.
Kör kör. Kör.
Arka.
<laughs> Bana can lazım, bana acil can lazım.
Yok canım.
Benim canım yok.
Yok canım.
Sağ sağ.
Allah. Can oldu.
Gel gel.
Bekle.
Evet evet orada orada. Kör var mı? Ben zıplıyorum.
Buraya geldi.
Burak bura var.
Nice.
Bak. İki var orada.
Operatör almış. Dur. Bekle. Çözeceğim ben şimdi.
Yakın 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 geldi geldi. Arkam.
Sol var.
Güzel, iyisin iyisin. Burak abi var var. Aynen. Nice.
Bu onları biraz durdurur.
Burada var.
Dur ben şurayı bir kapatayım ya.
Nice. Kör.
Reload. Bekle.
O gelmiş. Gelmiş. Say. Yakın yakın.
Ya aim'i bozdu herif ya.
Vurmuyorum. Nice.
Helal.
Sol geldi.
Bu salak da bunlar.
Flash var.
Bakıyor arkandayım da benim hiçbir şeyim yok.
Can alamıyorum. Tüh.
Şu an gelen giden yok.
Bekle şurada Sage var.
Yok bende. beş saniye bekle. beş saniye sonra vereceğim.
Attım flash.
Ölme ölme ölme.
Bak burada burada burada.
Sessiz sessiz bekle.
Çıkma bak, hemen çıkmayın. Base'den hemen çıkma. Arkan kötü. Helal.
Ya üç alıyorum yatıyorum geri ya. Bekle. Bekle. Aynen.
Sağ sağ. Sağ.
En sağda en sağda en sağda en uzak. Yürü yürü Burak abinin arkasına yürüyün. Adamlar gelmesin.
Geliyor orası. Helal.
Bekle bekle.
Burada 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 vur bunu.
Geldi.
Ah be bırakıyor.
Kapattım, arkamızı kapattım.
Arkan var.
Burası.
Allah.
Helal.
Saydı.
Nice.
Saydınız.
Bizim yerimiz iyi bak şu anda. Biz orada
Ya.
yürü, yürü bırakıyor. Varsa arka sağımız var. Eyvah.
Sağ smoke attım.
Öldü. Helal. Attım flash, attım flash, oyna.
Isırıyorum. Solu ısırdım. Nice. Bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var.
Helal.
iki iki iki. İki tane en sol. Göstermeyin onlara. Oo.
İşaretlediğimiz yerde
Arkan geldi galiba.
Arkan, arkan. Ar Sol üç.
İki tane daha var orada.
Yemiyor on saniye. seksen beş seksen. <laughs> Oğlum bir puanla yendim lan herifleri. <laughs>
Kazandık. Bitti abi. Kolay.
Yendin
<laughs>
Kolay video.
ama ya sonuç olarak.
Evet.
<chuckles>
Helal. <laughs> Adam helal yazıyor ya ben.
Bitti mi? <laughs>
Abi bitti. Okey.
Saniyeden.
Yani şu an <laughs> çok eğlenceliydi. Öncelikle onu söyleyeyim. İnanılmaz eğlenceliydi.
İnanılmazı başardık.
Şimdi e, kariyere bakıyorum. Maça giriyorum. Böyle bir durum oldu. Yani hani base'de de bekleseler ölecekler. E, adamla savaşsalar da bana heal bastılar, smoke attılar, işte ne bileyim kör attılar. Maksimum yapabileceğimiz buydu. Bu görüntüyü köşede göreceksiniz. Kendimi hemen büyütüyorum. Yani o arkadaş Immortal, e, Radiant'mış ve on altı yaşındaymış. Wonderkid'ler. Bunların aim'leri daha güçlü oluyor. Yani biz yaşlı insanız. Yücelik iki kıvamındayız. Yani elimizden maksimum bu geliyor. Eğlenceliydi. E, Valorant Busters, yani Mythbusters serisinin ilk bölümüydü. Çok eğlenceliydi. Teşekkür ederim izlediğiniz için ve kanala abone ka- kanala abone olduğunuz mu? <laughs>
<laughs>
Buydi.
Kanala abone olduğunuz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için çok sağ olun. <laughs> Hadi görüşürüz gençler. Bay bay.